Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu Aleykum Ve Rahmetullahi Ve Berekatuhu. Yağmur namazına çıkılmadan önce yapılması gereken şeylerin delili. İmam tövbe etmekle, sadaka vermekle, mazlumun hakkını almakla, düşmanları barıştırmakla, 3 gün oruç tutmakla emreder, 4. günü mütevazi bir elbiseyle, vakarla, yalvarmakla imam cemaatle 2 rekat namaz kılar. Bayram namazlarında olduğu gibi 2 rekat namazı kıldıktan sonra hutbe okur, İmam cübbesini ters çevirir, dua ve istiğfarı çoğaltır. Bununla ilgili delilleri ise şöyledir. Çünkü yukarıda geçen şeyler, yani tövbe etmek, sadaka vermek, bu tür şeyler duanın kabulüne daha tesirlidir. Düşmanları barıştırmaktan maksat Müslümanlar arasındaki dünyevi düşmanlıklardır. Yani Müslümanlar arasındaki ufak tefek çekişmeler olduğu için bu çekişmelerden dargınlık ve düşmanlık meydana gelir. Bundan dolayı aralarında barış sağlanırsa duanın kabulüne daha tesirli olur. İbn Abbas radıyallahu teala anhu'dan rivayet edilen hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mütevazi bir şekilde eski elbiseleriyle huşu içinde kendini duaya kaptırmış olduğu ve yalvardığı halde bayram namazında olduğu gibi 2 rekat namaz kıldı. Bu hadisi İbn-i Mace 1403 bab 153 hadis 1266 ikame. Ebu Davud 1677 bab 1 hadis 1165 istiska. Tirmizi 2445 bab 43 hadis 558 Cuma. Ebu Davud tercümesi ve şerhi cilt 4 sayfa 311-312. Diğer bir hadis-i şerifte ise Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu'dan rivayet ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün istiskaya, yağmur duasına çıktı, bize ezansız ve kametsiz olarak 2 rekat namaz kıldırdı. Sonra bize hutbe okudu, ellerini kaldırıp yüzünü kıbleye döndürerek Allah'a hamd etti, dua etti, sonra ridasını çevirdi. Sağ yanı sol cephesi ve sol yanı sağ cephesi üzerine getirdi.
Bu hadisi İbn-i Mace 1 403 404 bab 153 hadis 1268 ikame babında bunu zikretmiştir. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Rabbinizden mağfiret dileyin, şüphesiz ki o çok bağışlayıcıdır. Ondan mağfiret dileyin ki üzerine göğü rahmet yağmurunu bolca indirsin. Bu ayeti kerime ise bu da Nuh suresi ayet 10-11. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.